Herkese merhaba, ben Kabul Hoca. Bugün sizlere hareket konusunu anlatmaya çalışacağım. Ama hareket kapsamlı bir konu olduğu için bunu bir iki videoyla değil de dört beş videoyla anlatmayı düşünüyorum. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle hareket çeşitlerine bakalım. Hareket çeşitleri e, öteleme, dönme ve titreşim hareketi olarak üçe ayrılır. Ama önce hareketin bir tanımını da yapalım. Belli bir zaman aralığında cisimlerin bulundukları konumlarını değiştirmelerine, yani biz ne yapacağız? Konumumuzu değiştireceğiz arkadaşlar. Buna biz ne diyoruz? Hareket e, olarak adlandırıyoruz. Peki e, hareketi biz öteleme, dönme ve titreşim hareketi olarak üçe ayırdık. Dilerseniz bunların ufak bir açıklamasını da yapalım. Düz bir yolda cismin bütün noktaları eşit ilerliyorsa öteleme hareketi yapmaktadır cisim. Yani şu nokta, şu nokta, şu nokta hepsi aynı miktar hareket ediyorsa bu öteleme hareketidir. Yani düz bir yolda giden bir, sabit hızla giden bir aracı düşünün. İkinci ifade dönme hareketi. Cismin kütle merkezi sabit kalması koşuluyla, mesela biz bu saati ele alalım. Kendi ekseni etrafında dönüyorsa bu da dönme hareketi. Mesela burada saatin akrep ve yelkovanı arkadaşlar dönme hareketi yapmaktadır. Üçüncü ifade ise titreşim hareketi. Cisim sabit iki nokta arasında salınım hareketi yapıyorsa, yani salınım ne demek arkadaşlar? Bir gidip gelmesi. Mesela diyelim ki şurada bir K noktası, şurada bir L noktası olsun. Tel titreştiği zaman K L arasında git gel hareketi yapıyorsa bu da salınım hareketidir. Bunu da söyleyebiliriz. Hemen hareketin temel kavramlarından ilki olan konuma bakalım. Konum nedir? Cismin sabit kabul edilen bir noktaya olan yönlü uzaklığıdır. Şimdi sabit kabul ettiğimiz nokta diyelim ki O olsun. Buna ekstradan biz referans noktası da diyebiliriz. Mesela eğer cisim A noktasındaysa O'ya olan uzaklığını şu şekilde verebiliriz. İşte mesela diyelim ki ben buna x bir dedim. B'den çizelim hemen. Şu x iki. C'ye çizelim. Şu x üç. Şu x dört. Yani cismin sabit kabul edilen bir nokta olan yönü uzaklığı demek. Ee, şöyle demek. Cisim D'ye geldiği zaman O'dan çizdiğimiz ifade o cismin o anki oradaki konumunu gösterir. A'daki konumu farklıdır, B'deki konumu farklıdır, C'deki konumu farklıdır diyebiliriz. Mesela bir odadaysanız kapıya olan uzaklığınız, pencere olan uzaklığınız veya odanın duvarında asılı bir tablo olan uzaklığınız farklı olabilir. Yön olarak da farklı olabilir. Peki yer değiştirme nedir? Yer değiştirme cismin son konumu ile ilk konumu arasındaki farktır arkadaşlar. Bu da vektöreldir. Tıpkı konum gibi. Yani o zaman delta x'imiz nedir?
X son eksi x ilk diyebilirsiniz. Veyahut delta x ifademiz, genelde biz x iki eksi x biri de alabiliriz. Evet arkadaşlar, yer değiştirmemiz bu. Diyelim ki cisim A şehrinden B şehrine gitsin. İşte şu zikzaklı çizdiğimiz alınan yoldur. Ki bunu süratte kullanacağız. A'dan direkt B'ye çizdiğimiz, yani kuş uçuşu dediğimiz ifadede, yani şu yeşille gösterdiğimiz yer ise arkadaşlar cismin yer değiştirmesidir. Yer değiştirmeler arkadaşlar. Evet, böylelikle yer değiştirmeyi de bitirdik. Bir sonraki ifademiz hız arkadaşlar. Hız nedir? Cismin birim zamandaki yer değiştirmesidir. Bu da vektöreldir. Yani nasıl e, e, ifade edeceğiz? Şöyle söyleyeyim. Delta x bölü delta t, yani x iki eksi x bir bölü t iki eksi t bir olur. İsterseniz bunu e, skaler olarak, yani büyüklük olarak yazarsak v eşittir x bölü t olarak yazabiliriz. E, birimlerine bakalım. X'in birimi metre, t'nin birimi saniye. Metre bölü saniye hız birimi olabilir. E, kilometre bölü saat olabilir. Veya kilometre bölü H, yani kilometre bölü hour İngilizce yazılmış hali. Bunlar da birbirine aynısı zaten. İsterseniz bunu çoğaltabilirsiniz. Metre bölü dakika, kilometre bölü saniye. Yani pay kısmı yol ya da uzunluk birimi, alt kısmı zaman birimi olduğu sürece arkadaşlar hız birimi kabul edilir. Peki bir örnek yapalım. yüz kırk dört kilometre bölü saat kaç metre bölü saniyede? Bakın diyor ki kilometreyi metreye çevir, saati saniyeye çevir diyor. O zaman yazalım. yüz kırk dört kilometre bölü saati eşittir diyelim. Önce bir çizgimizi çekelim. yüz kırk dört çarpı bir kilometre bin metredir. bir saat üç bin altı yüz saniyedir. Dolayısıyla şura, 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 şura gitti. yüz kırk dört bölü otuz altıdan ne çıkar arkadaşlar? kırk metre bölü saniye çıkacaktır. Peki şöyle bir önemli ifademiz var ya da bir pratiğimiz var. Her on metre bölü saniyeye karşılık biz otuz altı kilometre bölü saati de verebiliriz. Böyle bir pratikte yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde çözebilirsiniz. Mesela aşağıdaki soruyu çözelim. altmış beş metre bölü saniye kaç kilometre bölü saattir? E biz ifadeyi biliyoruz artık. on metre bölü saniyeye karşılık altmış altı kilometre, otuz altı kilometre bölü saat, şuraya atalım. Kilometre bölü saat geliyorsa altmış beş metre bölü saniye karşılık x gelir diyelim. O zaman x buradan nedir arkadaşlar? X eşittir altmış beş çarpı otuz altı bölü ondan o da eşittir iki yüz otuz dört kilometre bölü saat diyebilirsiniz. İsterseniz altmış beşi parçalarsınız. Bir altmışa göre onda otuz altı ise altmışta iki yüz on altı dersiniz. Sonra beşi alırsınız. onda beşin yarısı olduğu için orada da on sekiz gelecektir. iki yüz on altı artı on sekiz iki yüz otuz dört olacaktır. Evet arkadaşlar, hız ifadesi de böylelikle bitti. Peki ortalama hız ve sürat nedir ve bunlar arasındaki ilişki nasıldır arkadaşlar? Ortalama hız yapılan yer değiştirme bölü zaman, geçen toplam zaman iken sürat alınan toplam yol bölü geçen toplam zamandır. Peki e, aralarındaki bir fark daha, biri vektöreldir, biri skalerdir. Biraz sonra zaten göreceğiz. Peki sürat mı büyük, ortalama hız mı ya da eşitlik durumu var mı? Düz bir yol boyunca siz eğer giderseniz, bakın düz bir yol boyunca giderseniz sizin süratiniz ortalama hıza eşit olur. Peki düz bir yol boyunca gittik, sonra bir miktar eğer yukarı ve aşağı çıktığımızı düşünün. Dolayısıyla arkadaşlar şurası sizin aldığınız toplam yoldur. Şurası ise yer değiştirme olacağı için eşit olmaz. Yani ortalama hız süratten eşit olma ihtimali var ama genelde küçüktür. O zaman şöyle bir pratik yazabiliriz. Sürat büyük eşit ve ortalama. Yani ortalaması. Evet, hemen bir örnekle devam edelim. K noktasına harekete başlayan araç L noktasını geçerek M noktasına varıyor ve beklemeden L noktasına geliyor. Yani araç geliyor buradan M'ye kadar geliyor. Hemen hiç beklemeden gelip L'de duruyor. Duruş noktası burası. Peki e, bu süreyi de bu yolu da arkadaşlar yedi saniyede aldığına göre aracın ortalama hızını ve süratini bulalım diyoruz. Peki ortalama hızı bakalım bir ve ortalama. Ortalama toplamda ilk konum ile son konum arasındaki farksa toplam yüz kırk metre gitti. Ne kadar sürede? yedi olduğu için burası yirmi metre bölü saniye olacaktır. Ortalama hızımız gençler yirmi metre bölü saniye olacaktır. Peki süratimiz nedir? Sürat aldığı toplam yol. Bakın önce yüz kırk gitti. Sonra bir yüz beş gitti. Sonra tekrar bir yüz beş geldi. L'ye kadar. Yani bütün yolları topluyoruz. O zaman sürat eşittir. Yani ne oldu? yüz kırk artı yüz beş artı yüz beş bölü süremiz zaten aynı. iki yüz on üç yüz elli bölü yediden bu da elli metre bölü saniye olacaktır. Evet, bu da bizim süratimiz olacaktır. Hemen devam edelim gençler.
İvme. Bir başka temel kavramımız ivme. Cismin birim zamandaki hız değişimidir ve vektöreldir bu arkadaşlar. Yani A eşittir delta V bölü delta T. Yani V iki eksi V bir bölü T iki eksi T bir olacaktır. Peki isterseniz bir büyüklük olarak da yazalım. A eşittir V bölü T desek bunun birimine bakalım. V'nin birimi metre bölü saniyeydi. T'nin birimi de saniye. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Metre bölü saniye karede arkadaşlar ivme birimi. Daha önce bu ifadeyi iki üç kez sınavda sormuşlar. E, dinamikte de işimize yarayacak olan bir e, kısımdır ivme. Bunu bilmekte fayda vardır. Bu da ivme birimi olarak. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapıp e, V eşittir A çarpı T de diyebilirsiniz. Evet. İvme ile ilgili bir örnek çözelim arkadaşlar. V T grafiği verilen X, Y, Z hareketlilerin ivmeleri arasındaki ilişki nedir? Zaten bunu bir sonraki videolarımızda da anlatacağız grafik yorumlamalarını. Yine de söyleyelim, V T grafiğinin eğimi bize arkadaşlar ivmeyi verecektir. Dolayısıyla herhangi bir aynı T süre içerisinde mesela T'ye aynı T'yi alalım. Mesela şöyle. Şu aynı T sürede bakın şurası Z, şurası Y, şurası da X aracın e, hızını vermiş olacaktır. Dolayısıyla şöyle söyleyebiliriz. T'miz aynı. A eşittir V bölü T ise T'leri aynı seçtik. Hızı o sürede daha fazla değişenin ivmesi de daha büyük olacaktır. Yani ne olacak arkadaşlar cevabımız? A X büyük A Y büyük A Z olacaktır. Evet gençler, temel kavramlarla ilgili ifadelerimiz bitti. Biraz da soru çözelim. Ee, ilk sorumuz araç K L aynı araç K L arasını kırk, L M arasını seksen kilometre bölü saatle almış. Dolayısıyla aracın ortalama hızını bulun bize demiş. Öncelikle arkadaşlar önce K L arasındaki süreyi ve L M arasındaki süreyi bulalım. iki yüz kırk, yani buna isterseniz T bir diyelim, bölü kırktan altı saniye. T iki'de hemen şuraya yazalım. T iki eşittir üç yüz yirmi bölü seksenden burası da arkadaşlar dört saniye çıkacaktır. Peki ortalama hızımız neydi? Toplam yer değiştirme. Toplam yer değiştirme iki yüz kırk artı üç yüz yirmi olacaktır. Bölü arkadaşlar toplam süremizde altı artı dört olacaktır. Yani iki yüz kırk, üç yüz yirmi daha beş yüz altmış bölü ondan, o da arkadaşlar ve ortalama hızımız da elli altı kilometre bölü saat olacaktır. Evet. Buralar saat olacak. Karıştırmayalım. Dikkat edelim. Saat mi saniye mi, onlara da dikkat etmekte fayda vardır. Peki bir sonraki soruda bir benzer ama bir değişik tarzda sorulmuş. E, araç yine aynı araç X Y'yi otuz altı kilometre bölü saatte, Y Z'yi yetmiş iki kilometre bölü saatte almış. Şu yolu altı saniyede almış. Şu yolu ise dört saniyede almış. Bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor gençler. Ee, istenilen bize süratı kaç metre bölü saniye ve ortalama hızı kaç metre bölü saniye. Bunu istemiş. Dolayısıyla arkadaşlar kilometre bölü saati bizim metre bölü saniye çevirmemiz lazım. Yani otuz altı kilometre bölü saat eşittir on metre bölü saniyeydi. Hatırlayın, yazmıştık daha önce pratik olarak. yetmiş iki kilometre bölü saat ise yirmi metre bölü saniye. İşimiz artık kolaylaştı. Bundan sonra arkadaşlar önce X Y yolunu bulalım. Ee, şöyle diyelim, L X Y diyelim, eşittir on çarpı altıdan altmış metre. L Y Z yolu ise yirmi çarpı dörtten seksen metre olacaktır. Ee, daha sonra süratini artık bulabiliriz. Sürat eşittir alınan toplam yol, yani bir altmış artı seksen gittim. Bölü toplam süremiz altı artı dörtten on. O da eşittir yüz kırk bölü ondan on dört metre bölü saniye. Ortalama hızımız ise arkadaşlar bakın şurası altmış bulundu. Şurası seksen metre bulundu. E, diklik var. Dolayısıyla arkadaşlar şurası da yüz metre olacaktır. Yani yer değiştirme yüz metre olacaktır. yüz bölü ondan o da eşittir on metre bölü saniye cevabı çıkacaktır. Yani süratimiz on dört, ortalama hızımız on çıktı. Bakın düz bir yol boyunca gidilmemiş. Dolayısıyla sürat daha büyük çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam edelim. Bir tane yorum sorusu. K noktasından aynı anda sabit hızlarla hareket eden X ve Y araçları aynı sürede L noktasından, yani X cismi ya da X aracı L'ye kadar, Y aracı L'ye kadar geliyor ve süremiz aynı. Bunu unutmayalım. O zaman X'in aldığı yol daha fazla olduğu için X'in sürati daha büyüktür. Yani şöyle söyleyelim. Sürat X büyük sürat Y dememiz daha güzel olacaktır. Bunu yazdık. Peki hızını söylemiş birinci ifade. X aracının hızı Y aracının hızından daha büyüktür. Arkadaşlar hız yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme bölü zaman olduğu için yer değiştirmemiz bakın aynı.
Bakın yer değiştirmemiz aynı. Delta x diyelim. E, süremiz de aynı. Dolayısıyla buranın ne çıkması lazım arkadaşlar? Eşit çıkması lazım. Hemen bakalım. O zaman birinci ifademiz yanlış oldu. Araçların yer değiştirmeleri eşittir. Evet, az önce bunu söyledik zaten. Doğru. Bir de Y aracın sürati daha küçüktür. Baktığımızda evet, Y aracının sürati daha küçüktür. Yani cevabımız iki ve üç olacaktır. Evet gençler, e, bugünkü videomuzun son sorusuna geçiyoruz. E, sorumuz şöyle: bir araç gideceği yolun bir bölü üçünü, bakın bir bölü üçünü, buraya dikkat edelim, kırk kilometre bölü saat sabit hıza, geri kalanını bir bölü iki, geri kalanın bir bölü ikisini, yani o zaman şöyle desek, şöyle burayı üçe bölsek, bakın demek ki şurasını ben kırk lan, şurasını ben otuzdan gidiyorum. Şurasında geri kalan e, hepsi ne oldu arkadaşlar? Dolayısıyla şu üç yolda birbirine ne oldu? Eşit oldu. X, X, X diyelim. Şurasında gençler altmıştan almış. O zaman e, x'lerin hepsi eşitse e, kırk, otuz, altmış kaçta birleşir? yüz yirmi. O zaman x eşittir yüz yirmi çarpı t olsun. O zaman e, yüz yirmi t olabilmesi için şu yolu üç t sürede, şu yolu dört t sürede ve şu yolu gençler iki t sürede alacak ki bakın altmış çarpı iki t yüz yirmi t, otuz çarpı dört t yüz yirmi t, kırk çarpı üç t yüz yirmi t olacaktır. Peki ortalama hızımız veya hızımız nedir arkadaşlar? Toplam yer değiştirme bölü toplam zaman. Yani üç tane x'imiz var. Yani üç tane x isterseniz yüz yirmi t artı yüz yirmi t artı yüz yirmi t dememiz daha hoş olacaktır. Daha net olur. üç t, dört t, iki t'den dokuz t olacaktır. O da eşittir gençler üç yüz altmış t bölü dokuz t'den ve ortalamamız gençler kırk metre bölü ya da kilometre bölü saat istemişiz zaten. Kilometre bölü saat olacaktır. Evet arkadaşlar, hareket kısmının birinci videosunu bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda e, düzgün doğrusal hareket, düzgün hızlanan hareket ve düzgün yavaşlayan hareketi göreceğiz. Ondan sonra daki videolarımızda da grafik yorumlamaları ve soruları göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda, dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.